Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ryse Son of Rome'da kaldığımız yerden maceraya devam ediyoruz. Umarım ses güzel geliyordur. Ee, biraz biraz bekleteceğim arkadaşlar sizi. Tamam, devam edebiliriz. Bir an gözüm sol tarafa kaydı O B S'e. <clears throat> Çok pardon. Ee, bar yükseldi sanki, benim sesimden fazla çıktı diye gördüm ama yok, şu an gayet stabil e, duruyor. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Ee, Ryse Son of Rome'da maceraya Marius Titus ile devam ediyoruz. Namı diğer yüzbaşı. Ee, bir önceki bölümde hatırlayacak olursanız, hatta iki önceki bölümde hatırlayacak olursanız e, kralın oğluyla e, tanışmıştık ve e, Commodus, yani onun e, şeyi, bu arada babamızın verdiği hançer bu mu acaba ya? Bu muydu? Tam hatırlayamadım. Ee, bak ses nasıl değişiyor. <laughs> Açıya göre değişiyor. İlginç. Güzel. Ee, hem ilginç hem güzel. Ee, Commodus, Commodus'u kurtardık biliyorsunuz bir önceki bölümde. İki önceki bölümde de zaten demiştik yani kardeşimi kurtaracaksınız. Bu görevi size veriyorum. Bu görev sizindir. Vitalion'a söylemişti. Biz de e, kurtarmaya gelmiştik fakat bazı sıkıntılarla karşı karşıya kaldık. Boynuzlu adamlar dedikleri e, Kral Oswald e, ile kızını biliyorsunuz tutsak etti. E, kralın diğer oğlu, şu an ismini hatırlamıyorum. E, ama siz bildiniz ne demek istediğimi, anladınız. Daha sonra biz tabii ki e, o boynuzluların mekanına gittik fakat e, bayağı bir problem oldu. Lej- on dördüncü lejyonları, lejyonların çoğunu kaybettik. E, bu problemleri nasıl aştık? Çok pardon. Telefonun sesini kapattım. Evet. E, bu problemleri nasıl aştık? Tabii ki Marius Titus ile açtık. Kimle aşacağız başka? Aşabileceğimiz kimse yok. Tek başımıza savaştık. Askerlerin bazılarını kurtarabildik. Bazıları yanarak öldüler maalesef. Ee, ama en nihayetinde boynuzlu adamların e, liderleri Glot'tu sanırım. Glot'u indirdik. İnfazını gerçekleştirdik. Şimdi ise surlara gidiyoruz. Bir önceki bölümü hatırlayacak olursak bu sefer de e, Commodus aslında Oswald'ın teklifini kabul edecekti, barış teklifini, ama e, Oswald'ı, Kral Oswald öldü. Kral Oswald'ı öldürdü. E, kızı da kaçtı. İç, Roma'nın içerisinde bir hain var. O hain de kralın yanında duran e, beyaz cübbeli, hatırlarsınız, e, beyaz saçlı e, bir abimizdi. Sanki o kıza böyle bir şey yaptı, büyü yaptı. Koş dedi, kaç dedi. Kız gitti. Şimdi ise barbarlar isyan çıkartmaya başladılar. Bir şekilde bunları püskürtmemiz ve duvarları sağlamlaştırmamız lazım. Girişi üç dakikalık sürede yaptım. Mükemmel bence.
Şimdi devam ediyoruz.
Archers, positions now!
Okçular, pozisyonlarınıza geçin.
A rain of arrows on my signal!
Ok yağmuru için benim emrimi bekleyin.
Yes, sir! York is lost. We can't stop so many.
Yok düştü, daha fazla dayanamayız. Dayanırız, dayanırız.
Must be the entire Britain army.
Merak etmeyin.
I've never seen anything like it. Soldiers! A great battle awaits us!
Hoppa! Bu ne lan?
They are coming for us to take everything we have, everything we love. They are determined to take it all from us. Let them come, and we will
Geliyor, dikkat et.
come! Archers, commence fire!
Aman yarabbi. Archer. Ben niye Archer diyorsam. Okçular. <laughs>
Ready for your target, sir!
Şuradan ben al, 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 alabiliyor muyum? <clears throat> Evet. Kuşatma kulelerini hedef alın. Hiçbir kuşatma kulesi duvara yaklaşmaz ama kuşatma ateşi devam edecektir diyor. Aa, kuleleri duvara yaklaşacak diyor. Gelen saldırıyı durdurun ama kuşatma kuleleri... Aa, bak kuşatma kuleleri sıkıntı abi. Abi kuşatma kuleleri ateş devam edecek. Kuleleri indiremeyiz abi. Yok yok, kulelere kulelere.
Ballistae, low angle elevation, close range.
Umarım doğru e, strateji yapmışımdır.
Hit their towers and soldiers.
Şimdi al- şimdi alabiliyorum değil mi?
Stay close to the battlements. When their ladders touch stone, kick them down.
Heh, aldım.
Here they come!
Marius, bizim olayımız ne? Abi yani e, şu oyunda koşma tuşunu F'e taşıyan kim bilmiyorum. Yani hakikaten büyük zeka. Tebrik etmek istiyorum.
Barbarian soldiers at the wall! This is for us, Wall!
Adamlar geldiler bile.
In position! Cover me!
Çok güzel, aferin. Hayır hayır hayır. Aa, yemedi. Vurdu. Güzel. Aa, duvara takıldım lan.
Covering fire!
Çok güzel. Bravo. Bravo. Bravo okçular.
Their siege engines are lined up! Prepare yourselves! Stay clear of the fireball!
Abi takıldı ya. Adam takılıyor resmen. İndirin şunu. İndirin şunu. Hop aldım. Ve bastım. Güzel.
Traitor's death for you!
Kaç. Kaç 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 kaç.
Archers, cover me!
Aa, yapma sakın. Çok güzel. Harikasınız okçular. Mükemmelsiniz arkadaşlar. Mükemmel. Aa, merdivenler. Ha bir dakika. Hop. Aldım. Var mı gelen giden?
Bıraktım.
Archers!
Yardır. Sal, sal okları, sal okları. Elinde ne var ne yok fırlat. Acıma. Kontrol noktası. Heh, tamam. Güzel. Şimdi ee, çok yaklaştılar. Hayır. Yaklaşmalarına izin veremeyiz abi. Direkt kulelere hedef alın.
Target their siege towers and soldiers.
Direkt kulelere hedef alın. Direkt. Şimdi buradan mı gelecekler lan? Pek o taraftan gelecekler gibi değil. Buradan geleceklermiş gibi hissettim ama dur bakayım. Aynen öyle abi. Gelemeyeceksiniz.
Come get your piece, Roman.
Hadi düş aşağı. <laughs> Çok güzel yakaladım lan. Harika yakaladım ya. Koyun lan bir daha. Bakayım var mı gelen giden? Gelen... Aa, diğer taraftan geliyorlar. Aa, öteki taraf şeyden, evet ortadan geliyorlar. Aa, düştü salak.
Your lives.
Koş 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 koş. Hayır hayır hayır.
In position. What are your orders?
Çok güzel. Oo, çok fenaydı. Şunu indir Marius, çok güzelsin. Lan dodge'lama. Hop aldım. Batırayım be. Bir batırayım aynen. Çok güzel. Mükemmel. Ama aa, sarı çıktı değil mi? Sol tık yaptım. Yanlış oldu. Oğlum diğer askerlere de gitseniz lan. Bana niye geliyorsunuz? Hop geçirdim. Göğüsten. Çok güzel. Mükemmel. Koruyun beni. Çok güzel. Harikasınız. İndir şunu. Hayır lan.
Cover me!
Aldım kolunu. Bacaktan da indirdim. Oo, bacağını kestik. Aa, ilk defa. İlk defa. İlk defa. Bacağını daha önce hiç kesmemiştik. Bak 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 nasıl dodge'luyor. Kaç şuradan. Geliyor. Çok güzelsin. Harikasın. Kaç geri. Patladı o. Boynundan kırdık. Güzel. Yüzbaşı infazı. Aa, çok güzel. Lan tam infaz edecektim lan. Az bekleseydiniz bu oğlum. Şimdi e, bunların yaklaşmasına izin verirsek, kuşatma kuleleri duvara yaklaşırsa sıkıntı büyük abi. Devam.
Philistine!
Mancınık abi. Direkt direkt. Aynen öyle. Aynen. Dur kaç lan. Oğlum yarıya düştü.
Çok güzel. Biz de alev atıyoruz. Harikayız abi. Nereden geliyorlar? Aha geldi bir tane. Vur şunu. Çok güzel. Aa, o taraftan geliyorlar. Şuradan geliyor. Koş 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 koş. Bak bak bak. Geliyor, peşimden geliyor ki beni öldürecek ya. Çok güzel. Harikasınız beyler. Var mı başka? Var. Geliyorum. Koş Marius. Koş Marius.
Archers ready! What are your orders?
Oğlum nereye kaçacaksın ya? He? Aldım kolunu. Aldım boğazını. İşte bu kadar. Var mı başka gelen? Bakayım. Baba baba arkamdan nasıl geliyor? Ay. Tüm adamlarım ölmek mi üzere? Oğlum yanlış strateji mi koyduk ya? Hayır lan. Oğlum çok kötü oldu bu ya. Abi çok fazla adam kaybetti. Evet bak dedim ya başta da. Ee, yanlış strateji yapmadık umarım dedim ki yanlış strateji yapmışız ya. Acaba şey mi yapacaktık? Bir o e, şeylere, kulelere, bir de ee, üst tarafa, yani yaklaşmalarına izin verecektik acaba.
What are your targets, sir?
Abi tamam, şimdi buradan başlayalım.
Philistine, siege engines!
Bakayım şimdi ne olacak abi durum. Var mı gelen giden?
Here they come!
Abi şu şeylere e, bir tek ben niye vuruyorum? Siz de vursanız abi şu merdivenlere. He? Nasıl bir manyaksınız ya?
Barbarian soldiers at the wall! This is for...
Yeter lan.
Cover me!
Ay ay. <laughs> Çok fenaydı hiç. Vallahi mavi sarıyı göremedim ama acayipti.
Archers! Keep sharp!
Hayır lan.
Fire volley!
Çok güzel. Aa geldi. Abi tutun da şunları ya.
Archers!
Ne bakıyorsunuz oğlum? Bunlar hepinizi hepinizi süreceğim lan.
Fire volley!
Hepinizi süreceğim. Acımadan süreceğim hep hepinizi. İtalya'da yeriniz yok. Hiçbirinizin. Bak nasıl bakıyor ya. Abi yapay zeka çok kötü gerçekten.
Ready! Fire volley!
Yapay zeka cidden çok iğrenç ya. Oğlum bekleme bekleme. Hah hah. Aa, aferin lan. Seni atmayacağım lan. Senin ismin ne? Bakayım. Arnold. Tamam Arnold, seni unutmadım.
This is it, sounds, lad. They have one last chance.
Seni unutmadım Arnold. Oo, bunlar dayandılar buraya. Hiç iyi olmadı bu. Hiç güzel olmadı. Şu şeyi alayım ya.
Stem the tide, men.
Heh.
Keep them back. I'll cut the ropes.
Oo, bu ne geldi lan?
Archers, awaiting your command!
Aa, şeyler de geldi. Bir dakika abi, bunlar boynuz değil, ayılılar.
Covering fire!
Aferin lan size. Harikasınız. Ne yapacağız burayı? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş gel. İnce ince gel.
Archers, on your order! Archers, cover me!
Koru beni, koru beni. Çok güzel, harikasınız. Ha bir dakika, oranın yanması mı lazımdı? Tamam. Ah be, alacaktım be, infaz edecektim be. Olmadı. Kötü oldu.
Archers ready! What are your orders? Archers, fire!
Yemez. Hop, aldım arkadan.
Archers in position! What are your orders? Cover me!
Çok güzel, harikayım ya. Mükemmelim lan. Aa, heh, öldü. Güzel. Ölecekti, ben mi yetişirim acaba dedim de. Oğlum şu mancınığa geçtim biri. Heh, aferin lan. Nereden iniyor lan bunlar? Oğlum bunları niye kesemiyoruz? Ha bir dakika, mancınığa benim mi geçmem gerekiyor? Dur bakayım. Çık lan mancınıktan. Çık mancınıktan. Ha tamam, çözdüm. Çözdüm çözdüm çözdüm. Çözdüm. Dur lan dur Marius. E niye atamıyorum? Ha böyle yapacağız. Okey. Böyle böyle kıracağız. Güzel.
Çok güzel. <laughs> Yanaşması gerekiyormuş. Ben oğlum nasıl bir sürü geliyor, nasıl bir ordu geliyor, bu nedir ya? Marius yeni emirle. Aa, yendik, kazandık. Güzel. Marius, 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 Marius. Bizim kulelerden biri gitti.
Follow me, lads!
Güzel, güzel, güzel. Az önce e, ben farklı bir strateji denedim. Yani hani yaklaştırmayalım, bu tarafa gelmesinler çünkü az kişiyiz, çok fazla adam yok. Kapışamayız. Hani ben de sıkışırım tarzında düşünerekten öyle bir e, düşünceli. Sakin olun. Arnold. Arnold. Ne haber Arnold? Seni unutmadım Arnold. Hepiniz Arnold'sınız, farkındayım. Hepinizin yüzü neredeyse aynı gibi. Dur bakayım. Yani evet, yani mavi gözlüsünüz. Yeşil gözlüsünüz. Kahverengi gözlüsünüz. Hepiniz aynısınız. Hepiniz benim için Arnold'sınız. Hepinizi tutuyorum. Sürmüyorum. Yürüyün. Benimlesiniz.
Get out of there! Come on! Move it! Everyone must evacuate! By order of Commander Vitalian!
Az önce biz buradaydık. Ne oldu?
The South Gate has fallen!
Burası perişan olmuş burası.
The city will be overwhelmed! Get these people to the boats! Yes, sir.
Aa, şey Oswald arkadaşlar bir kere daha görmüş olduk. Evet, hiç iyi ölmedi kendisi.
I need to get to the docks. Is there another way? Yes, sir. You can cut through the slums there.
Evlerin arasından. Buradan geçmek istiyorum ben. Yani zaten buradan geçecekmişiz. Başka bir dakika lan. Evlerin arasından dedi ya. Dur bakayım bir. Ha, şuradan gidiş yok. Öteki taraftan da gidiş yok. Tamam, buradan gideceğiz abi. Burası iptal. Bizimkiler nerede? Bizimkiler gelmiyor benimle. Ben tek gidiyorum. Hadi bakalım.
The Britons are coming!
Gazamız mübarek olsun.
The Britons are coming! Give me a sword, someone, and I'll fight these bastards off myself! Get to the boat! Get to the boat!
Hop, çok güzel. Mükemmel. Hayır ya. Ama Marius. Ay, ay, çok kötü. <laughs> Çok kötü hem de çok güzel. Perişan ettiler şehri. Güzelim şehrin içinden geçtiler ya. Oradan biri koştu, göremedim.
Yalnız Marius da nasıl bir güç, hakikaten tek elle çıkmalar, kalkanı bırakmamalar, inanılmaz bir adam ya. Evet, teknelere yavaş yavaş şey yapıyorlar. Barbar okçularını yok et diyor. E şeyim yok mu ya? Abi. Ya elimde az önce ee, nedir ya? Mızrak vardı. Şurada bir şey var. Evet, bir e, başarım daha kazandık. Ancient Scholar tarzında bir şey yazıyordu. Tam okuyamadım. Bir dakika, şuradan da inebiliyoruz. Şuradan da inebiliyoruz.
And here's the hero Centurion to save the day. Send him to the bottom of the ooze!
Ah be, ah be, ah be. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Şurada var gördüm. Şurada var gördüm. Son anda. Şunu alsana Marius. Çok güzel. Şu ikisini alır mıyız? Çok güzel. Çok tatlı oldu. Şunları alayım ben. Aldım. Şimdi buradan gidemeyeceğiz. Anlaşılan o ki. Buradan gitme şansımız yok zaten. Askerler bana bakıyorlar. Evet, oyun bir anda sessizleşti. Az önce müthiş bir kargaşa vardı. Oo gençler. Aslan parçası. <laughs> Hayır, yemezler. Hayır lan. Hop aldım. Hop kestim. Batırdım. Gel bakalım. Müthiş kaçıyorum ya. Harika kaçıyorum. Güzel. Bunlara infaz yapamıyoruz. Bir az öncekinde infaz çıkmıştı aslında ama kuru kafa. Ee, bunda yapamadık mesela onu. Abi bir şeyler var mı etrafta? Kaçırmayalım ya. Bunlar ne? Balıklar.
Güzel. Düş aşağı. <laughs> Güzel. Alsanız oğlum şu insanları. Yürü ablacım, yürü ablacım. Yürü canım benim. Kaçın. Kaçın ki canınızı kurtarın. Yanıyor biri muhtemelen. Şurada bir şey var. İteceğiz onu.
Smash the gate with something!
Ha. Maksadımız onu açmaktı. Peki buradan nasıl geçmeyi planlıyoruz abi biz? Oğlum ölürüz lan. Bir dakika. Ha şuradan gideceğiz, tamam. Tamam, okey. Hiç bu tarafa bakmadım. Şimdi gördüm. İmkansız yoksa hani nasıl geçeceğiz oradan? Üzerimizdekiler demir olsa içinde ısınırız. Yani tavuk gibi yemin ediyorum. <laughs> Fırında tavuk oluruz. Kaldı ki çıplağız yani. Ha şey, maksadımız üstüne atlamak mı? Aynen öyle. Mantıklı oldu. Niye bu hala yanıp sönüyor? Daha gitmiyor. Anladım. Anlıyorum canım. Tamam, sağ ol. Biz şimdi ne nehir boyunca destek ver. Aa, gel gel gel. Gel. Siz yukarıda mıydınız? Sizin sesiniz çıkıyor da dedim ki nereden çıkıyor sesiniz? Hop. Aldım, çok güzel. Kestim boğazından bir parça. Soktum ciğerden. Çıkarttım ciğerden. Güzel. Combo. Ee, bu arada e, yetmiş beş bin oldu. Güzel. Devam. yetmiş beş bin puan hoş.
Get back here! Roman! Get him!
Gel bakalım. Bak ya işte. Gel buraya. Ne oldu? Artistlik yapıyordun az önce.
Ha, ne oldu? Artistik yapıyordun az önce he? Hayvan neyse. Hayvan oğlu hayvanlar. Diyeyim, içimde kalmasın. <laughs> Aa, hanginize tutacağım lan? Araya aldığınız adam mısınız? Hop. Çok güzel. Bir parça. Uuu. <laughs> Vururuz dedim ama vurmadık. Ay dedi ki nerede? <laughs> Neredesin? Göremedim. <laughs> Çok güzel hareketti. Mükemmelsin Marius. Harikasın.
So much death. So much blood.
Maalesef öyle. Bir kontrol noktası daha. Şuradan devam.
Vitalian is sounding the retreat. We must fall back to the courthouse.
Geri çekilmemizi mi istiyor? Şehir binasına giden bir yol bul. Bazen bazı noktalarda
Sir, ground to a halt. Been here for the hour. They have embedded archers. Those barbarians won't fall.
bir şekilde vazgeçecekler asker. Bir şekilde vazgeçecekler. Bazen bazı noktalarda e, F P S'te kayıplar oluyor, düşüşler oluyor. Ben de farkındayım. Aç yolu.
Come on, men! Let's show them the strength of our shields and the edge of our blades!
Benimlesiniz. Huh.
Shields ready!
Abi yani bakıyorum ben de ha. Gelişine bakıyorum. Biraz gaza geldim o anda.
Hold!
Yürü.
Testudo!
Yürü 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 yürü. Devam. Benlesin. Benlesin. Emrimle kalkan.
Hold shield! Hold, men! Steady! Hold for me! Steady!
Bendesin. Kulaklar bende. Kalkan.
Shields now! Hold, men! Hold, men! Hold!
Yürü. Devam. Bir, iki. Kalkanlar bendesin. Aç kalkanları.
Shields ready! Hold, men! Ready, Peter!
Şimdi indir mızrakları.
Now!
Al kalkanları. Çok güzel. Şimdi kaldır mızrakları. Bitirdin işlerini. Çok güzel. Mükemmelsiniz çocuklar. Ne geliyor lan? Öyle, öyle bir gösterdi ki bir şey geliyor.
You men! Round up whoever's left And fall back. The rest of you, keep this bridge open for the retreat. I'll meet with Vitalian at the courthouse. Yes, sir. Yes, sir.
Aferin çocuklar. Buradan kimse geçmeyecek. Bir tane kuş, bir tane fare görmeyeceğim lan içeride. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Aferin. İşte bu. Evet arkadaşlar, şehir binasına giderken bu noktada burası bizim için bölüm sonu olsun. Buradaki barbarları da indirdikten sonra büyük bir bölümünü temizledik şehrin. Ama şehir binasına da ulaşmamız gerekiyor. Vitalian e, geri dönüşümüzü, geri dönmemizi istiyormuş. E, geri çekilmemizi istiyormuş meğer. Tabii bizim bundan haberimiz yok. Ama bir şekilde şehir binasına ulaşmamız gerekiyor. Bunu ne zaman yapacağız? Bir sonraki bölümde. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz eğer, e, beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz hala kanala abone olmayı ve sağ tarafta bulunan bildirim çanına tıklayıp tümünü işaretlerseniz, ihmal etmezseniz bunu çok sevinirim. Tekrardan teşekkürler hepinize. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Ryse Son of Rome'da Marius Titus'un hikayesi bir sonraki bölümde devam ediyor olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar diliyorum ve hoşça kalın.